Merhabalar, örnek iki nokta yedi, şekil iki yirmi beşte gösterilen devrede I sıfır ve voltaj V sıfırı bulun. Şimdi bir düğümümüz var. Bu düğüme giren akımlarla çıkan akımların toplamı birbirine eşitti. Buradan üç amper giriyor. Yani şu üç amper buradan böyle geliyor. Burası üç amper. Buradan da bağımlı kaynağın sıfır nokta beş I sıfır. Bunlar giriyor. Bu buradan giriyor. Bu da buradan giriyor. I sıfır da çıkıyor. Dolayısıyla çıkan akım I sıfır eşittir giren akımların toplamı. sıfır nokta beş I sıfır artı üç amper. Bu tarafa attığınızda sıfır nokta beş I sıfır eşittir üç gelir. I sıfır buradan altı amper olarak gelir. V sıfırı yazalım. V sıfır nedir? Üzerinden geçen akım çarpı direnç. Nereden girmiş? Artıdan. Demek ki artı dört I sıfır. I sıfırı bulduk. altı. altı kere dört yirmi dört volt olarak bulunur. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.